Evet arkadaşlar, test ve madde istatistiklerine genel bir bakışla devam ediyoruz. Test istatistikleri. Eğitimde en sık kullanılan istatistikler merkezi eğilim ölçüleri, değişkenlik ölçüleri, dağılım özellikleri, standart puanlar, merkezi eğilim ölçüleri, aritmetik ortalama, medyan ve moddur. Grubun başarısı hakkında kabaca fikir yürütmemizi sağlar. Değişkenlik ölçüleri range, varyans, standart sapma ve çeyrek sapmadır. Grubun homojen veya heterojen olması hakkında bize bilgi verir. Ama ana metinde de burada da açıkçası çokça böyle üstüne düşülmediğini biz gördük. Bir sayfada bitiriyoruz. Yine de elimizden geldiğince bakalım. Şimdi burada görüyoruz ki bu dağılım grafiklerinden kafada, yani kafamız karışıyor bazen. Ben bunu şöyle aklımda tuttum. Mesela bir araç düşünelim. Araca üstten bakalım, tamam mı? Şöyle. Şöyle aynalar, tavan, ön cam, arka cam falan. Şurada da farlarımız olsun. Arabaya gittik, kaza yaptık. Şurada bir engel olduğunu düşünelim. Arabayla gittik, bam diye vurduk. Arabanın bir sonraki görünümü nasıl olacak? Şu tarafı çöktü. Değil mi? Ön tarafı düşünün. Şurada da engelim vardı. Yani neresi çöktü? Sağ tarafı içeriye çöktü. Şurası girdi içeriye. Şuradaki engele çarptım. Yani araba kaza yaptıktan sonra ön taraf nasıl görünüyor artık? Şöyle bir şey görünüyor. Yani sağı çarpıldı. Arabanın yukarıdan baktığımda sağını vurduk. Yani sağa çarpık, sağı çarpık. Ben böyle aklımda tuttum. Aynı şekilde bir araç düşünelim. Yukarıdan baktığımızı düşünelim. Ön cam, işte tavanı falan. Engel burada şimdi. Gittik böyle güm diye çarptık. Burayı vurduk. Neresi yani arabanın son görünümü nasıl oldu? Şöyle oldu. Yani solunu çarptık. Ön taraf şu şekle dönüştü. Neyse, zaten karmaşık bir şeyi ben daha da belki de karmaşıklaştırmak istemem. Bu şekilde ben aklıma kodlamıştım ta zamanında. Şimdi görüyoruz ki ilk grafiğimiz sağa çarpık. Şimdi bir kere şu en yüksek yer yine eski bilgilerimden hatırladığım kadarıyla en çok tekrar eden, yani mod. Değil mi? Otomatikman burada da bir başlangıç sonuç olduğuna göre şu orta yeri de medyan, yani orta nokta. Ki görüyorum ki burada bakın en çok tekrar eden veri, yani burası da bir grafiğin şeyi olduğuna göre sıfıra yakın. Demek ki burada düşük notlar çok fazla. Ortada ve yüksek notlar, yani büyük ihtimal aritmetik ortalama bu taraflarda bir yerde kalıyor. Yani Otomatikman bu sağa çarpık dağılımlar genelde öğrenci başarısının düşük oldu. Ve buna ne diyorduk biz? Kayış, nasıl? Pozitif kayışlı diyorduk buna. Yani nasıl pozitif kayışlı? Bakın şurası artısıysa grafiğin burası eksi yönü. Değil mi? Şuradan bir çocuk kaydırağa oturtturduğumuzu düşünelim. Nereye kayacak? Bak pozitife kayacak. Kaydırak olarak. Yani bu yönde kayacak grafik. Yine karıştırmak istemiyorum ama kendi kodladığım şeyleri söylemeye çalışıyorum açıkçası. Yani şunu demek istiyoruz. Bu sağa çarpık grafiklerde yani biraz test zor, grup başarısız denilebilir. Çünkü düşük not alan, yani tekrar eden modlar çok fazla. Burada ise görüyorsunuz ki simetrik bir dağılım var. İşte en çok tekrar eden veri ortada, medyan ortada, aritmetik ortalama da ortada olacaktır. Tam tersi, yani burada orta güçlükte bir testten bahsedilebilir. Tam tersi, şurayı bir daha silelim. Yani burada da görüyorsunuz ki en çok tekrar eden notlar, yani mod değeri yüksek. Medyan şu çizginin tam ortasında bir yerde. Otomatikman aritmetik ortalamada burada şurada bir yerde olacaktır. Yani baktığımda da buraya bir çocuğu oturtturduğunuzu düşünelim. O nereye doğru kayacak? Negatif yöne. Yani negatif kayışlı diyorduk. Hatırladığım kadarıyla. Fazla da yorum yapmak istemiyorum tabii ki. Konunun bu kadarlık kısmı bize yetecektir diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü orijinal metne de orijinal metnin şurada. Yani fazla bir olayı yok burada yani gördüğünüz gibi. Evet, yani bizim şunu bilsek yeter bence. Burada testin zor, burada kolay olduğunu, burada da orta zorlukta olduğunu bilelim. Madde istatistiklerine baktığımızda da yani soruların ne kadar zor, kolay olduğuna bakıyoruz. Burada ölçme işlemi sonucunda bireylerin madde puanları üzerinden hesaplanan istatistikleridir. Eğitimde en sık kullanılan madde güçlük indeksi ve madde ayırt edicilik indeksi vardı. Güçlük, yani sorunun zor olup olmadığı. Bunu da mesela doğru sayısını toplam soru sayısına bölerek buluyoruz. Eğer bulduğumuz değer işte 0 ile 0-18 arasındaysa madde zorlaşmış. 18-52 arasında ya da 52-80 arasında orta zorluk.
80 ve 1 arasında ise kolay. Yani 0 ve 0-18 arası zor. 18-80 orta zorluk. Ama tabii ki buraya yaklaştıkça da zora yakın. Buraya yaklaştıkça kolaya yakın. 80'den ötesi de 1'e kadar kolay diye kodluyoruz. Madde ayırt edicilik indeksi ise bilenle bilmeyeni ayırt etme ne bakıyor. Eksi 1 ile artı 1 de arasında değer alıyor. Ve bakın burada eksi 1 ile 0,30 arasında ayırt edicilik düzeyi düşük. Ama 30 ve artı 1 arası kabul edilebilir bir düzeyde ayırt ediciliğe sahip diyor. Madde istatistiklerine bakış böylece geçiyor. Modül 2'nin son kısmı olan Doktor Hayri Eren Suna hocamızın anlattığı eğitim izleme araştırmalarına geldik. Şimdi bu derste günümüzde önemi gittikçe artan ve daha sık kullanılan uluslararası eğitim izleme ve çalışmalarıyla ilgili detaylı bilgiler vermişti hocamız. Öncelikle 1960'lı yıllardan bu yana uygulanan ve uluslararası düzeyde gittikçe daha fazla önem atfedilen izleme araştırmalarının tarihi hakkında, Türkiye'nin katıldığı çalışmalar hakkında detaylı bilgiler var. Ama tabii ki biz biraz özetledik burayı. Şimdi başarı, beceri ve okuryazarlık gibi 3 tane kavram karşımıza çıkıyor. Başarı, erişi ya da başarı kavramı sunulan bilgilere, sunulan içeriğe, o eğitimi alan bireylerin ne kadar ulaşabildiğine dair bir gösterge, erişim düzeyi olarak ifade ediliyor. Beceri ise bilgilerin bir araya toplanıp doğru bilgilerin seçilip ardından seçilen bilgilerin doğru şekilde kullanılması. Yani ne bileyim çivi çakmak için gidip de bardak kullanmazsın mesela. Daha yani kırılmayacak bir şey seçersin gibi. Gerçek ya da tasarlanan bir durumu ifade etmektedir. Okur yazarlık ise özellikle belli bir alanda ilgili doğru bilgileri bulma, bu bilgileri yanlış bilgilerden ayıklama, bunun için temel okur yazarlık becerilerini kullanma olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi okur yazarlıkta doğru bilgileri seçerek ve uygun analiz yöntemlerini kullanarak gerçek ya da tasarlanmış durumlarda kullanma becerisi. Yani okur yazar olmak bir tık daha ötesinde. PISA ile başlıyoruz. PISA kapsamı ve sonuçları. Açılım olarak Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı olarak karşımıza çıkıyor. Bakın biz buraya kısaca şöyle özetledik. 3 yılda bir yapılıyor.
Periyodik olarak izleme çalışması. Kim yapıyor bunu? OECD dediğimiz Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü. PISA 15 yaş grubu, yani ergenlik dönemi grubunu hedef alıyor. Bunun nedeni Avrupa'da ve OECD ülkelerinde 15 yaşa tekabül eden yaklaşık olarak ortaokulun sonuna denk gelen dönemin ve bu dönemin birçok ülkede zorunlu eğitim içerisinde olması. Yani 15 yaş zorunlu eğitim mantığıyla da adamlar 15 yaşı hedeflemiş. En güncel PISA uygulaması 2018 döngüsünde 79 ülke katılımıyla yapılmış. Türkiye'nin sosyoekonomik farklılıklarına dikkate alan 12 bölgeden oluşan birinci düzey istatistikler örnekleme sistemine göre yapılmış. Bölgesel öğrenci yoğunlukları dikkate alınmakta ve daha büyük illerimizin olduğu bölgelere daha fazla öğrenciye, daha az olduğu yerlere ise daha az öğrenciye temsil edilmektedir diyor. PISA. Yani bakayım bir orijinal metne, atladığımız bir şey var mı PISA ile ilgili? PISA hakkında. Tabii şimdi burada hoca bayağı anlatıyor olayı. Ama biz direkt hani PISA, TIMSS bunlara odaklandık. Yani buraları da okumak isterseniz tabii ki okuyunuz. Ama hani ben kafama girmedi açıkçası ya. Öyle diyeyim. Evet, PISA. Yani buralara da bakmakta fayda var tabii ki. Tek bir kaynaktan kimse gitmeyecektir herhalde. TIMSS, Uluslararası Matematik ve Fen Eğilimleri Araştırması. TIMSS ise Uluslararası Eğitim Başarılarını Değerlendirme Kuruluşu IEA tarafından geliştirilmekte ve 4 yıllık periyotlarla, PISA'dan farkı 4 yıllık, o OECD'di, bu IEA uygulanmaktadır. Türkiye uzun süredir hem PISA hem TIMSS'e katılım göstermektedir. TIMSS ilk defa 1995 yılında uygulamaya başlamış olup 2019'da araştırmanın 7. döngüsünü tamamlamıştı. Türkiye TIMSS'e 99 yılında ilk defa 8. sınıf düzeyinde katılım gösterirken 2011 yılından bu yana son 3 döngüye hem 8. hem 4. sınıf düzeyinde katılmıştır. Son döngüsü 2019 yılında göstermiştir. 2023'te bir döngü daha olacak o zaman 4 yılsa. Evet, TIMSS olayında matematik öğrenciler matematik veya fen testiyle başlıyor. Sınav 36-45 dakika sürüyor. Ardından 15 ya da 30 dakikalık mola veriliyor.
Diğer testin uygulanması tamamlandıktan sonra 5-15 dakikalık bir anket uygulaması gerçekleşiyor. Sonuç olarak TIMSS asıl uygulaması yaklaşık yarım gün içerisinde tamamlanıyor. TIMSS'te 4. ve 8. sınıf düzeyindeki öğrencilerin ilgili dönemin eğitim programlarından beklenen özelliklere hangi düzeyde sahip olduklarına dair matematik ve fen alanlarında ayrı ayrı uygulanmalar yapılmak. Demek ki TIMSS'in olayı ne? Bakın 4 yılda bir Türkiye 2023'te katılacak bir daha matematik fen alanında 4. 8. sınıf alanında olay ne diyor? İlgili dönemin eğitim programlarından beklenen özelliklere hangi düzeyde sahip olduğu. Yani 4. sınıfa gelen çocuk buna ne kadar hakim oldu? 8. sınıftaki çocuk ne kadar hakim? Buna bakıyor ve bunlara çıktı alıyor. PISA ve TIMSS arasında bir fark var. PISA'da zorunlu eğitim dönemini tamamlayan, evet böyle gençler var. Motorcu gençler. Gaz vermesi yetmiyor. Onu böyle bir babam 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 yapması lazım yani. Yani yaşlı mı var, çalışan mı var, uyuyan mı var, çoluk çocuk mu var demek yok. İşte bu yüzden bu çocukların da incelenmesi lazım diyelim neyse. PISA'da zorunlu eğitim dönemini tamamlayan öğrencilerin iş gücü piyasası tarafından ve ekonomik kalkınma açısından istenen uygulamaya dönük okuryazarlık becerilerinin hangi seviyede olduğu değerlendirilmekteyken. Şimdi ne demek istiyor? PISA ne yapıyormuş bakın. Ekonomik kalkınma açısından istenen uygulamaya dönük okuryazarlık becerisine kadar. Yani bu çocuk okuldan mezun oldu, iş hayatında ne kadar yetkin, hakim olacak? Yani öğrendiklerini, bildiklerini ne kadar entegrasyon yapacak? Herhalde PISA'nın birazcık ekonomik kalkınma, OECD ile alakalısı durumu o. TIMSS'te eğitim programı ile ilişkili becerilerin değerlendirilmesi. Yani TIMSS biraz daha eğitim programı üstünden bu çocuklar 4. sınıfta, 8. sınıfta ne kadar konuya hakimler, yani programı ne kadar öğrenmişler kafasında biraz daha eğitsel bakarken PISA biraz daha money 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 gibi mi bakıyor? Ben öyle anladım en azından. Başka bir uluslararası değerlendirme PIRLS mi? Nasıl okuyacağız? PIRLS mi? PIRLS, PIRLS neyse. Uluslararası Okuma Becerilerinde Gelişim Araştırması. PIRLS yine IEA. IEA ne yapıyordu? TIMSS. Bakın. OECD, PISA, IEA, TIMSS. Yani bunlar biraz eğitsel bak. Değil mi? 5 yıllık periyotlarla bir izleme. Uzun bir aradan sonra 2021'de tekrar PIRLS'e katılmış. Bu uygulamanın sonuçları 2022 açıklanır herhalde. Bugün yarın açıklanır. Okuma becerilerimiz gerçekten pırıl pırıl. Pırıl.
Gibi düşünüyoruz. Evet, OECD. OECD yine bu şey PISA'yı yapan değil mi? PISA. Evet. Şimdi kitapta bu görsellerde bazı sıkıntılar olmuş. Kusura bakmayın. Tabii baskı kalitesiyle alakalı ama bizim de elimizden gelen oydu. OECD öğrencilerin iyilik halleri, yaşama doyuma ya da çeşitli duygusal özellikleriyle diğer bir ifadeyle sosyal ve duygusal becerileriyle ilgili birçok bilgi elde etmektedir. Öğrencilerin iyilik halleri. OECD ne yapıyor şimdi? Sosyal ve duygusal olarak bu çocuklar nasıl? Buna bakıyor. Ama bu özellikleri bu çalışmanın yalnızca bir boyutunu oluşturur. Tüm dünyada sosyal ve duygusal becerilerin önemiyle birlikte eğitim sistemlerindeki ağırlığın artmasıyla beraber 2017 yılında OECD tamamen sosyal ve duygusal becerileri odaklı yeni bir araştırma başlatmış. Tamam. Türkiye'de İstanbul'da çalışmaya katılmış. Ergenlik sürecini ve içine içerecek şekilde iki ayrı yaş düzeyinin dikkate alınması bu becerilerin nasıl değiştiği hakkında önemli çıkarımlar sağlamaktadır. Ölçümler dünyanın farklı bölgelerinde kabul gören 5 faktörlü kuram. Evet, bunu çok diyoruz. Böyle sorular morlar yazın arkadaşlar. 5 faktörlü kurama dayalı olarak Big Five modeli yapılmaktadır diyor. 5 faktörlü modeli oluşturan ana alanlar ve bu alanları oluşturan alanlar açık fikirlilik. Açık fikirlilik mesela şuraya bir zoom yapalım. Tabloyu şöyle bir inceleyelim beraber. Ben de çalışıyorum sonuçta. Evet. Şimdi burada Big Five. 5 büyük neydi? 5 faktörlü model. Görev performansında ne var? Sebat, öz denetim, sorumluluk. Evet, şimdi bir adama görev verdik. Sabırlı olması lazım. Sorumluluğu olacak. Bir de kendini denetleyecek, bilecek yani. Tamam. Görevi. Söz diye kodlayalım bunu. Sebat, öz denetim, sorumluluk. Başkalarıyla etkileşimde olma. Bu çocuk girişken olacak, enerjik olacak, sosyal olacak. Bunu da nasıl kodlayalım? GES diyelim. GES. Girişimci, enerjik, sosyal. Başkalarıyla etkileşimde olma. Tamam. Duygu. İyimser olacaksın abi. Kötümser olmayacaksın. Stres, her yer stres. Buna dayanıklı olacaksın. Duygularını düzenleyeceksin. Her yerde ağlamayacaksın gibi. Dis. Vallahi iyice karıştırıyor da olabilirim, bilmiyorum. Duygu, iyimserlik, stres. Söz neydi? Sebat. Unutuyorum. Neyse. Açık fikirlilikte meraklı olacaksın. Hoşgörülü olacaksın. Yaratıcı olacaksın. Fikir. Fikir dedim mi zaten yaratıcı olacaksın babacığım. Fikrin şeyi meraktır zaten. Karşındakini de hoş göreceksin.
Yani bunları bilmiyorum sorarlar mı ya? Sormasınlar ya. İşbirliği. İşbirliğinde işbirliği var. Tamam. Baya güzel. Güveneceksin karşındakine. Yapamadın. Niye yapamadın? Empati kuracaksın. Bunları da kodlayak mı? Bunu da kodlayamayacağım ama hoşgörü. Ya hoşmer. Bilmiyorum. Kodlayın abi. Bileşik beceriler. Başarma motivasyon. Ya işte. Ne yapacağım ki ben bunu? Bunu niye yazıyorsun buraya? Hocam. Hocam. Abi de var. PISA, TIMSS. Ondan sonra ne vardı? PIRLS. OECD'nin duygu 5 faktörlük kuramı. Abide. Üst düzey bilişsel öğrencilere öğrencilerimizin ne kadar sahip oldu? Becerileri öğrencilerimiz ne kadar sahip oldu? Ha, üst düzey. Burada pırıl pırıl zekaları kontrol ediyoruz. Türkçe, matematik, fen, öğrenci başarı izleme araştırması. Türkçe, matematik, fen, öğrenci başarı izleme. Çok orijinal kısaltma. Öğrencilerimizin eğitim programına bağlı kazanımlara ulaşma düzeyleri. Eğitim programları ne kadar başarılı ulaşmışlar? Son olarak 2019 yılında ilk defa tamamen bilgisayar ortamında olması. Okuma, dinleme, yazma, konuşma 4. Evet, ne olmuş burada? Okuma, dinleme, yazma, konuşma. Olmak üzere Türkçe dil becerilerinin izlemesi araştırması yapılmış. Bir dakika şimdi. Türkçe, matematik, fen. Burada Türkçe dil. Hemen şuraya bir bakayım. Abide. Sevdiğim kız bana abide. Yeterlilik. TIMSS'in sonuçları. Baba bunlar ne? Yani bunları almadık abi. Bakın abi. Yani bunları alsan zaten özet olmuyor. Big Five. Grafikler. Cinsiyetler. Allah'ım sana Abide'yi bulamadım. Abide. Evet, şurada ne diyor? Son olarak Türkçe. Evet, Türkçe yapılmış. Biz de oraya almışız. Evet arkadaşlar, ikinci modülün de sonuna geldik. Özel eğitim ve rehberlik kısmına geldik. Bu modülün bu kısmını ben özetlemedim ama çalışacağız tabii. Kendi notlarımızla çalışıyoruz. Özetleyen hocamız keşke anlatsa da biz de ondan dinlesek ama anlatır mı? Bir teklif edeyim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.